Çok uzun zaman önce, güzel bir çiftlikte, sakin bir gölet kenarında bir ördek annesi yumurtalarını kuluçkaya yatırmıştı. Sabırsızlıkla yavrularının çıkmasını bekliyordu. Nihayet o büyük gün geldi ve yumurtalar teker teker çatlamaya başladı. Ciyak, ciyak diye sesler geldi ve küçük ördek yavruları başlarını dışarı çıkardılar. Hepsi çok sevimli ve sarı tüylü idiler. Ne güzel yavrularım, diye sevindi ördek annesi. Ama bir yumurta daha var ve o hala çatlamadı. Bu yumurta diğerlerinden daha büyük. Yaşlı bir ördek geldi ve büyük yumurtayı inceledi. Bu hindi yumurtası olmalı, dedi. Beni bir keresinde kandırmışlardı. Hindi yavruları suya giremez. Çok dikkatli ol. Ama ördek annesi sabırlıydı. Bu kadar bekledikten sonra biraz daha bekleyebilirim, dedi. Nihayet büyük yumurta da çatladı. Ciyak, ciyak, dedi yavru ve dışarı çıktı. Ama ne kadar büyük ve çirkin görünüyordu. Gri tüylü, uzun boyunlu ve diğer yavrulardan çok farklıydı. Bu gerçekten benim yavrum mu, diye düşündü ördek annesi. Çok farklı görünüyor ama gene de benim çocuğum. Ertesi gün hava güzeldi ve ördek annesi tüm yavrularını gölete götürdü. Sıçrayıp suya atladı. Ciyak, ciyak diye seslendi yavrularına. Tüm yavrular peş peşe suya atladılar. Büyük gri yavru da onlarla birlikte mükemmel bir şekilde yüzdü. Ördek annesi yavrularını avluya götürdü. Ama diğer hayvanlar büyük gri yavruyu görünce, ne kadar çirkin bir yavru bu, dediler. Horozlar onu gagaladılar, ördekler onu ittiler ve kazlar onu kovdular. Günler geçti ve durum daha da kötüleşti. Kardeşleri bile onu sevmiyordu. Keşke seni kedi götürse, diyorlardı. Annesi bile keşke uzaklara gitse, diye düşünmeye başladı. Çirkin yavru çok üzgündü. Bir gün dayanamadı ve evden kaçtı. Koştu koştu, ta ki büyük bataklığa gelene kadar. Orada yaşayan vahşi ördeklere rastladı. Sen çok çirkinsin, dediler vahşi ördekler. Ama sorun değil, bizimle evlenmek istemiyorsan burada kalabilirsin. Zavallı yavru iki gün orada kaldı. Sonra avcılar geldi. Silah sesleri duyuldu, köpekler koşturdu. Yavru çok korktu ve kamışlar arasında saklandı. Ben o kadar çirkinim ki, köpek bile beni istemedi, diye ağladı yavru. Akşam sakin olunca bataklıktan kaçtı. Rüzgar ve yağmur altında koştu ta ki küçük bir kulübeye varıncaya kadar. Orada yaşlı bir kadın, bir kedi ve bir tavuk vardı. Üç hafta bekledi ama yavru hiç yumurta vermedi. Kedi ve tavuk onu sürekli alay ettiler. Sen yumurta verebiliyor musun? Diye sordu tavuk. Hayır, dedi yavru. O halde sus, Dedi tavuk. Yavru köşede oturur ve üzgün üzgün düşünürdü. Suya yüzme arzusu o kadar güçlüydü ki tavuğa anlattı. Ne saçma fikir, dedi tavuk. Ama yavru bu arzusundan vazgeçemedi. Bir gün dayanamadı ve kaçtı. Sonbahar gelmişti. Yavru yalnız başına çok üşüyordu. Bir akşam, güneş güzel batarken, kamışlar arasından büyük, güzel kuşlar çıktı. Bunlar kuğulardı. Çirkin yavru onları görünce garip bir duygu kapladı içini. Kış çok sert geçti. Yavru neredeyse donacaktı. O sert kış boyunca zavallı yavru büyük zorluklar çekti. Ama bahar geldiğinde hala yaşıyordu. Bir gün kanatlarını çırptı. Artık çok güçlüydüler ve onu kaldırdılar. Fark etmeden kendini güzel bir bahçede buldu. Tam bu sırada kamışlar arasından üç güzel beyaz kuğu çıktı. Bu güzel kuşlara uçacağım dedi. Beni öldürün, dedi zavallı hayvan ve başını suya eğdi, ölümü bekledi. Ama suda ne gördü? Kendi aksini. Artık çirkin, gri, itici bir kuş değildi. O da bir kuğuydu. Kuğu olmak için kuğu yumurtasından çıkmak gerekir. Ördek çiftliğinde doğmuş olsa bile. Büyük kuğular etrafında yüzdüler ve gagalarıyla onu okşadılar. Bahçeye küçük çocuklar geldi. Yeni bir kuğu var, diye bağırdı en küçüğü. Kuğu çok utandı ve başını kanadının altına sakladı. Çok mutluydu ama gurur duymuyordu çünkü iyi bir kalp asla gururlanmaz. O zaman kanatlarını hışırdattı, zarif boynunu uzattı ve tüm kalbinden şöyle dedi. Çirkin bir ördek yavruyken böyle bir mutluluk yaşayacağımı hiç hayal etmemiştim.